Duyuyor musun? Bu ne? Eğer yakalanırsak ama gerçekten bittik demektir abi.
Arabanın anahtarını ben çadırda unuttum.
Ya ne diyorsun sen? Bir şey söyleyeceğim. Arabaya kadar bizi takip ederse. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ve abimle birlikte ormana geldik. Gördüğünüz gibi kamp kuracağız, çadır kuracağız. Gece boyunca burada kalmaya çalışacağız. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kamp malzemelerimizi bile getirdik. Ateş yakacağız. Çok heyecanlıyım. Hemen gidip çadırımızı kuralım. Gel abi bana yardım et. Şimdi ben hayatımda daha önceden hiç çadır kurmadım. <laughs> Bu yüzden nasıl kurulacağını bilmiyorum. <laughs> Ben bunu nasıl kuracağım? Çok parçalı bu. Abi gel yardım et bana.
Yağmur bir çadırı kuramıyorsan da tek başına ne bileyim yani.
Ya nasıl kurayım ama bir saniye, bu dışına gelecek, tamam mı arkadaşlar? Burada bir sürü çubuklar var. Bunları geçirmem gerekiyor. Nereden geçireceğimi bilmiyorum. Şu an saatte arkadaşlar güneş batmaya başladı. Acilen bunu kurmamız gerekiyor. Çünkü ormandayız, ne olup ne olmayacağı belli değil. Gel yardım et bana.
Tamam hadi yardım ediyorum ben.
Gel hadi. Tada! Uzun uğraşlar sonucu arkadaşlar çadırımızı <laughs> bu kadar yeter bu işte, daha ne olsun, içine gireceğiz, yatacağız.
Bunu bu kadar mı yapabildin Yağmur? Bununla mı yatacağız yani?
Ama şu an arkadaşlar hava gerçekten soğuk ve bizim odun toplayıp ateş yakmamız gerekiyor. Bunda yine sen bana yardımcı olacaksın abi, değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Ben odun toplamam ateş yakarım ama.
Hadi hep beraber odun toplamaya ve yakmaya gidiyoruz. Hadi çabuk çabuk çabuk, hadi gel gel bak.
Yağmur ne at ya oho.
Bir şey soracağım, bu yanar mı?
Bilmiyorum yanar mı Yağmur?
Ya şimdi yağmur yağdı arkadaşlar.
Kuru mu?
Bir de gece yağmur yağma ihtimali de var. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Gel bunlar yanar ya, yanar. Kuruya benziyor bunlar. Hemen çadırın oraya götüreyim. Yeter mi bu kadar odunla ateş yakılır mı?
Bilmiyorum Yağmur ya, sen benim karışmamam lazım.
Ya nasıl ya? Daha önce hiç gitmedin mi kampa sen?
Hayır gitmedim.
Ya doğada hayatta kalmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ateş yakmayı daha beceremeyecek. Gel ben yapacağım yine her şeyi ya. Gel. Gel.
Beceremeyeceksin yine sen.
Gel nereye yakalım? Şurası iyi değil mi? Böyle ateşimizin önü, çadırımızın önü olsun ki arkadaşlar ayı mayı gelirse.
Çok da yeşilliğe yakın olmasın Yağmur.
Ayı mayı gelirse kaçsın ayı.
Ayı ne arasın burada Yağmur?
Ne ayı mı?
Hangi ormanda yaşıyorsun sen?
Belgrad Ormanı'nda. <laughs> Neyse gel tamam, şunları kırıp kırıp yakmaya başlayalım biz. Taş da toplamamız lazım.
Tamam kırıp kırıp.
Hadi hadi gel, çok işimiz var. Yemin ediyorum yaktım arkadaşlar. Yaktım, ben hayatımda <laughs> böyle bir şey görmedim. Umarım, ama merak etmeyin arkadaşlar, kontrollü.
Yağmur biraz küçük değil mi?
Ne yapayım abi? Daha büyüğünü nasıl yakayım?
Yani o atarak yakma da biraz...
Kontrol, Allah. Ot attım.
Yağmur.
Allah. Neyse ben arkadaşlar yemek getirmiştim. Acıktın mı sen?
Hayır ben tabii ki acıktım ama sen acıktın.
<laughs> Ya bu kıvılcım geliyor bana ya.
Ufacık ateşte kendini yakacaksın Yağmur.
Gel bak ne getirdim biliyor musun abi?
Ne getirdin?
Karnını tamamen doyuracak. Bütün bir gece bunları yiyeceğiz.
O ne ya?
Marshmallow.
Koca koca şeye kampa marshmallow mu getirdin?
Evet marshmallow. Tabii ki de kampta başka ne yenir?
Bir tek marshmallow mu getirdin?
Tövbe yarabbim, ateşten ses geldi.
Yağmur ateşi de sönüyor.
Ateş sönüyor, ateş sönüyor.
Ot atarak yapamazsın Yağmur onu.
Arkadaşlar ne yapayım, ne yapayım onun...
Biraz gidip daha fazla büyük odun aramamız lazım.
Evet değil mi ya? Onunla yanmaz.
Evet evet.
Neyse bir tane şundan bir tane yiyeyim. Benim şekerim düştü. O sırada da gel Gel gidelim.
Hadi.
Odunu Allah düşüyor. <laughs> Bu kamptan sağ kurtulabilirsem gerçekten çok iyi olacak. Gelin gidelim odun aramaya.
Hadi bakalım.
Ya bir şey söyleyeceğim abi. Ayı mayı çıkmasın karşımıza ya.
Yağmur Allah aşkına hangi ormandasın?
Ya
Ayı çıkalım. Belgrad diyorsun. Ayrıca burası Belgrad değil, burası İzmir. İstanbul'da mıyız biz?
ne yapayım, korkuyorum ben ayıdan. Sen önden gitsene.
Ben önden gidip nasıl çekeceğim seni aynı zamanda?
Ya tamam o zaman gel ya.
Yürüsene. Hadi ya.
Arkadaşlar şu odunlara bakar mısınız? Hepsi çiçekli, dikenli, yaş odun bunlar. Yanmaz ki ya.
Tam kurusunu bulana kadar arayacaksın.
Yağmur yağmış.
Öyle kolay değil kamp yapmak.
Ya of, keşke gelmeseydim ya. Gerçekten keşke gelmeseydim. Gel devam edelim biraz.
Hadi hadi sızlanma da.
Ya bir şey söyleyeceğim. Böcek mi var? Benim bir kaşıntı tuttu.
Hayır, böcek falan yok Yağmur. Ya 2 dakika ormana geldin, hemen böcek mi var?
Oo, gel o zaman gel. Bir şey söyleyeceğim peki.
Ayı mı çıkar?
Kaybolmayalım.
Nerede kaybolacağız?
Telefonun şarjı var mı? Çekiyor falan değil mi? Ya ben sürekli filmler izliyorum arkadaşlar.
Çekmiyor benim telefonum.
Böyle ormana gidiyorlar, kayboluyorlar, geri dönemiyorlar.
Hiçbir şey olmaz, merak etme sen.
Kesin Allah düşüyor. <laughs> Ben bugün gerçekten çok düşüyorum. Yoruldum ormandan ya. Bir şey söyleyeceğim. Şunlardan alabiliriz değil mi? <gasps> Ah!
Evet.
Duyuyor musun? Bu ne? Çok kötü.
Yağmur bu ne?
Ya çabuk çabuk çadıra gidelim ha. Çabuk koş.
Koş koş. Yağmur bu ses ne bu?
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk. Aa, kulaklarım çok acıyor. Tamam tamam. Bak dinle şimdi beni. Bu ses ne biliyor musun?
Ne bu ses neydi?
Siren Head'in sesi.
Siren Head ne ya?
Ya bittik biz gerçekten. Onun burada ne işi var?
Ya ben Siren Head kim onu bile bilmiyorum.
Ya Siren Head'i nasıl bilmezsin ya? Şöyle hoparlörlü bir canavar geziyor sürekli.
Bilmiyorum. Kafasında ne var?
Hoparlör var kafasında.
Gidip kafasına vurayım bir tane.
Ya öyle vurulur mu abi? Siren Head bu. Neyse şu an sustu. Rahatça konuşabiliriz.
Kaçacağız mı ondan?
Sessiz ol tamam, belki duyar. Çünkü Siren Head'in nasıl geldiğini, neye göre geldiğini bilmiyorum ben tam olarak ama arkadaşlar en son şeyi arıyordu, çocuğunu arıyordu. Bulmuştu sanırsam.
Ben senin hiçbir şeyini duymuyorum Yağmur. Kulaklarım çok acayip oldu.
Ne?
Seni duyamıyorum.
Ciddi misin? Sağır mı falan mı oldun? Ya olamaz ya.
Duyamıyorum seni çok.
Olamaz ya. Siren Head seni etkilemiş işte. Ben kulaklarımı kapattım.
Kulaklarımdan...
Sen kamerayı tutarken kapatamadım.
Ne diyorsun?
Ya tamam, seninle konuşmuyorum. Sus sen. Arkadaşlara konuşuyorum ben.
Tamam, sus işareti yaptın, susacağım.
Arkadaşlar. Tamam bağırma. Arkadaşlar şu an gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Siren Head her dışarıda olabilir. Bir 40 yılın başı bir kampa girelim dedik. Nereden çıktı bu onu da bilmiyorum. Ya baksak mı bakmasak mı, çadırı kapatıp yatsak mı onu da bilmiyorum.
Baksak mı?
Ya bağırma bağırma, sessiz ol, duyacak şimdi bizi ya. Arkadaşlar gerçekten şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Etrafa gidip bir bakmamız gerekiyor. Hadi gel abi gidelim. Ya çıkmasak mı, ne yapsak? Sen niye bu kadar çabuk çıktın hemen ya?
Yağmur içeride de aynı, dışarısı da aynı.
Ya tamam tamam tamam, evet çadırda koruyamaz.
Zaten küçücük bir çadır mı koruyacak bizi? Şş, ne istiyor bu? Ne hissi var bu siren head midir ne şeydir?
Ya bilmiyorum neden, ne yapıyor bilmiyorum ya gerçekten.
Allah'ın belası.
Ya öyle konuşma.
Gidelim bakalım, belki canı acıyordur.
Ya ne canı acıyor abi, kocaman canavar niye canı acısın?
Ayağına diken batmıştır.
Ya ne ayağını 2 metre kaç metre canavar ayağına diken batmasın ne diyorsun?
Hadi gidelim bakalım, gidelim bakalım çabuk.
Sessiz ol, belki sesleri duyuyordur. Ne yapıyor, nasıl bir canavar bilemiyorum. Gel hadi çabucak gidelim.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Eğer yakalanırsak ama gerçekten bittik demektir abi. Bir şey söyleyeyim mi?
Ne olur sağır mı oluruz?
Yakalanırsak kimse bizi kurtaramaz. Ya bilmiyorum, benim de kulaklarım biraz hasar aldı.
Kulaklarım çok zor duyuyor zaten.
Eğer bir daha hasar alırsa... <gasps> Abi bak kulaklarım canavar oluyor. Sustu sustu sustu.
Ne yapıyor bu? Kaç, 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 kaç.
Yağmur kaçalım mı? Çabuk kaçalım.
Çadıra gir. Bir daha çadıra gir.
Nereye kaçacağız? Nereye?
Çabuk. Abi ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Bizim üstümüze doğru gelecekti sanki.
Yağmur nasıl bundan kurtulacağız? Ne yapabiliriz?
Ya bak yanımızda gerekli ekipmanlar olması gerekiyor. Bir ses kaydı almayacağız. Bir şey illaki olması gerekiyor. Bunu yoksa diğer türlü anlayamayız yani.
Nasıl yapacağız o zaman? Yanımızda hiçbir şey yok ki.
Ya ne bileyim ben kamp yapmaya getirdim.
Benim telefonumun şarjı bile bitti.
Benim de telefonumun şarjı az kaldı. Ben marshmallow getirdim sadece kamp yapacağım sanıyordum.
Ya marshmallow getirirsen kampa sadece öyle olur. Ne bir şaka bir şey getirir insan ya.
Ya ne alaka? Ya ne yapacağım, nasıl korunacağımı da bilmiyorum.
Ateşi bile doğru düzgün yakamadık.
Evet ateşimiz de söndü. Belki ateş kaçırır diyecektim ama ateşimiz de söndü. Şu an gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Ya eve mi gitsek acaba?
Yağmur hemen nasıl görünmeden nasıl toparlanıp gideceğiz?
Çadırı burada bırakamayız değil mi?
Hayır hayır, hemen çadırı toplaman lazım o zaman.
Tamam o zaman bak sen çadırı topluyorsun, ben çantaları topluyorum ve buradan kaçmamız...
Hayır hayır, sen çadırı topla, ben çantaları toplayayım.
Ya tamam o zaman ben çadırı topluyorum, sen çantaları topluyorsun.
Bence sen hem çadırı topla hem çantaları topla, öyle çıkalım.
Ya sen ne yapıyorsun o zaman?
Tamam hadi çabuk olmamız lazım.
Ya bir şey söyleyeceğim, arabaya kadar bizi takip ederse o zaman hiç kaçamayız. Ya çok yaklaşıyor abi, bir an önce gitmemiz gerekiyor. Kulaklarımızı koruyacak hiçbir şeyimiz yok. Gerçekten hemen çıkmamız lazım.
Hadi Yağmur hadi çabuk, bir an önce eşyalarını toplayıp gidelim.
Marshmallow'umu aldım.
Ya ne marshmallow'u ne var?
Kulaklarım hadi çık çık hadi.
Hadi çık çık. Bir an önce çadırı topla çabuk. Ben artık duyamıyorum bile.
Tamam sustu. Sustu. Tamam şu anlık sustu tamam.
Hadi.
Hadi yeniden başlarsa artık kulaklarım buna dayanamaz, hemen gitmemiz gerekiyor.
Tamam hadi.
Kulaklarım bir daha zarar görse hiçbir şey yapamam. Ya çözülmüyor çözülmüyor yani.
Çözemedim mi Yağmur? Ben de yardım edeyim sana. Düzeltiyorum bunları.
Tamam hadi hadi. Tamam bunu da kaldır. Ayak sesleri geliyor. Hızlı olmamız lazım abi çabuk.
Yağmur dur. Yağmur dur.
Tamam.
Düşecektim neredeyse. Dengemi de kaybettim.
Ay, çadırı burada mı bıraksak?
Hayır bırakmayalım.
Hayır çadırı burada bırakacağız.
Çadır çok önemli.
Koşmamız lazım. Hayır bu çadırı burada bırakıyoruz.
Kaçıyor muyuz o zaman?
Ya alsak mı? Neyse geri döner alırız tamam mı? Tamam geri dönüp alacağız ama şu an hemen kaçmamız gerekiyor.
Tamam geri dönüp alırız hadi. Hadi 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 gidelim.
Kulaklarım çok acıyor çünkü çabuk.
Hadi gidelim Yağmur, çok çabuk koş koş koş. Yağmur Yağmur dur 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 dur, bir şey söylemem lazım.
Benim kulaklarım ne oldu ne oldu?
Yağmur yok düşüyordum zaten.
Ne oldu?
Ya bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Ya söyle artık çabuk ol söyle.
Arabanın anahtarını ben çadırda unuttum.
Ya ne diyorsun sen ya?
Evet çadırda unuttum.
Ya ciddi olamazsın abi.
Hayır çok ciddiyim. Bir daha gidip almamız lazım.
Ya ne yapacağız? Sonra orada nasıl gidelim?
Yol kenarına geldik ama bir daha geri dönmemiz lazım.
Ya araba kadar yorulduk abi. Yol kenarına geldik. Bak araba da orada, gitmemiz lazım artık.
Hayır hayır hadi bir an önce.
Ya arabanın anahtarı yoksa nasıl gidelim? Tabii ya. Of ya.
Çadıra dönelim. Siren head çadıra gelmeden çadıra dönelim.
Kafam nerede ya?
Çabuk ol çabuk ol.
Tamam o zaman sessiz. Ben de sessiz girersek sesimizi duyar.
Tamam çok sessiz ol. Çok sessiz ol hadi. Nerede, orada mı?
Kulaklarım çok kötü acıyor. Ne yapıyorsun? Kulak tıkacı bile yok.
Yağmur bir sakin ol. Sessiz ol.
Ya ne yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Kulaklarım çok kötü hasar aldı abi.
Kesti bağırma herhalde.
Ya ses gitti herhalde, bilmiyorum.
Gitti mi?
Kendi de gitti.
Ben bakamam. Ben bakamam. Nerede?
Ya ben bakmam, sen bak.
Gitti mi? Gitti mi? Bak sen bak.
Gitmiş gitmiş. Of, tamam ya baksana sen de gitmiş işte.
Gitmiş mi? Gitmiş mi? Gitmiş. Oh, oh.
Ne kadar korkaksın ya. Bitirdin beni bu korkaklığınla.
Ya hadi hadi git sen yapsana, sen yap hadi. Hadi.
Ben alıyorum zaten, her şeyi ben alıyorum.
Ben alıyorum, ben yaktım.
Ya bir şey soracağım.
Şeyi de, ateşi de ben yaktım.
Ne ateşi? Küçücük bir tane ateş yakmış, hala ateşi ben yaktım ya.
Hadi alalım, ne tartışıyoruz ya? Hadi Yağmur.
Nereye koydun hatırlıyor musun?
İçinde.
Ya içine koy.
İçinde içinde iyice bak.
Buldum, buldum, buldum. O kadar korkmuş, buldum.
Buldun mu?
Hadi çabuk gitmemiz lazım.
Hadi gidelim.
Çabuk, çabuk.
Hadi gidelim, hadi hadi. Kaçalım, kaçalım, kaçalım.
Dikkat et abi, dikkat et.
Kaçalım. Lan düşüyordum. Yağmur.
Ne var, ne var?
Bekle, bekle, bekle.
Ne? Ne dedin?
Ama buraya geri dönüp tekrardan Siren Head'in şeyini çözmemiz lazım.
Ya Siren'in tabii ki de gizemini çözmemiz lazım.
Esrarını.
Zaten çadırımız orada kaldı. Çadırımızı da almamız lazım.
Çadırımızı da alalım. Çadırımızı da geri dönüp alalım, tamam mı?
Tamam arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hadi, hadi şimdi arabaya.
Yani bu gizemi çözmemiz lazım. Lütfen yorumlara belirtin eğer çözmemizi istiyorsanız. Çünkü gerçekten yani tehlikedeyiz. Çok büyük tehlikedeyiz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Çabuk gel abi, çabuk.